Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Cansu ve Caner'in dünyasından hayırlı günler diliyorum. Canım Türkiye'm. Öncelikle selam aleyküm. Nasılsınız? Bizler çok şükür bin şükür iyiyiz. Böyle oluşlarımdan bir açılış yapmak istedim. Şöyle gördüğünüz gibi burada malzemelerimi de dizdim. Allah nasip ederse bugün inşallah size unsuz, şekersiz diyet cocostar yapmayı düşünüyorum inşallah. Böyle hurma ile kuru fasulye ile cevizli falan böyle bol vitaminli küçük küçük cocostar yapmayı düşünüyorum. Allah nasip ederse. Önce ben malzemelerimi anlatayım. Burada gördüğünüz gibi 3 yemek kaşığı kadar kakao var. Burada benim bir bardak çekirdekleri çıkarılmış hurmam var. Bir bardak gördüğünüz gibi kuru fasulyem var. Bir çay bardağı da cevizim var. Çikolata sosum var. Hindistan cevizim var ve yumurta akım var. Bunları nasıl yapacağım? Öncelikle ben bunu size anlatayım. Kuru fasulyemi hemen şöyle yapayım şurada. Hemen robotumu da çıkarttım burada. Hemen öncelikle şuradan kuru fasulyemi alayım. Kuru fasulyemi gördüğünüz gibi hemen döktüm. Kuru fasulyemi çırpacağım öncelikle. Blender'da bir güzel. Evet canlarım, şu anda gördüğünüz gibi kuru fasulyemi tamamen çektim. Püre haline getirdim. Hemen bunun üzerine şuradaki hemen gördüğünüz gibi hurmalarımı şöyle dökeceğim. Hemen hurmalarımı döktüm. Şimdi hurmalarımı çekeceğim bir güzel. Evet canlarım, şu anda gördüğünüz gibi kuru fasulye ve hurmayı çektim. Şimdi hemen bunun içerisine hazırlamış olduğum 3 yemek kaşığı kakaom var. Hemen kakaoyu atıyorum. Şöyle. Ben bol kakaolu seviyorum. İsterseniz bunu siz 2 kaşık da atabilirsiniz. Ama ben 3 yemek kaşığı atıyorum. Bir de hemen bunun üzerine şurada da gördüğünüz gibi bir çay bardağı cevizimi atıyorum. Evet canlarım, şu anda gördüğünüz gibi kıvamım hazır oldu. Ben bunu hemen bir kasenin içerisine streç film koyacağım. Daha sonra bunu koyacağım. Daha sonra üzerine Hindistan ceviziyle yapmış olacağım. Kokostarımı yapmak istiyorum.
Cocostar'ın üstünü yapacağım. Öncelikle ben şuradaki vanilyamı unutmuşum. Vanilyamı da ben buraya ekledim. Yumurta akının içerisine bir parça vanilya koyacağım. Yarım paket vanilya koyacağım. Ve vanilyanın da yarısını aynı zamanda ben demin <laughs> farkında olmayarak unutmuşum videoya çekmeyi. Hemen buradaki hazırlamış olduğum kuru fasulye, hurma, kakao, ceviz karışım içerisine aktardım. Bir kısmını da buradaki yumurta akının içerisine koyacağım ki hoş bir aromatik tat versin diye. O sırada da hemen çikolata sosunu hazırlayacağım inşallah. Şu anda hemen gördüğünüz gibi bakın bu 50 gramlık bir Hindistan cevizi. Bunu böyle aktarıyorum tamamını. Şöyle aktardım. Hemen bunun içerisine şuradaki yumurta akımı aktarıyorum ki yumurta akı bunu tutacak. Aynı zamanda içerisine hemen yarım paket vanilya aktarıyorum. Bunu bir güzel karıştıracağım şimdilik. Çünkü. Evet, şu anda gördüğünüz gibi Hindistan cevizimi hemen bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Şöyle. Sonra bunlara şekil vereceğiz. Kasenin içerisinde. Onu da göstereceğim nasıl yaptığımı. Evet canlarım, şu anda biraz da kıvamımın hazır. Biraz daha böyle ıslak olması gerekiyor. O yüzden şöyle gördüğünüz gibi böyle yarım çay bardağı kadar bir süt hemen kattım. Şöyle bakın daha da birleşti. İsterseniz bunun içerisine nutmeg de atabilirsiniz ama ben böyle evimdeki hazır olan, evimdeki kullanmış olduğum malzemeleri özellikle bunlardan bir şey yapmak istedim. Ben çok fazla böyle hazıra kaçmayı sevmiyorum. Mümkün mertebe. Evet canlarım, şu anda gördüğünüz gibi çikolata sosunu kazana koydum. Yalnız üzerinde çikolata sosunu 2,5 su bardağı süt diyor. Yalnız ben bunu 2 bardak yapacağım. Neden? Biraz kıvamlı koyu olmasını istiyorum. Ben bir bardak koydum. Şimdi ikinci bardağımı da koyuyorum. Şöyle. Hemen ikinci bardak sütümü de koydum ve ocağa gidiyorum. Evet canlarım, şu anda gördüğünüz gibi çikolata sosumu hemen hazırlıyorum. Bu arada bu benim kendi tarifim. Kendi yani kafamdan ayarlama yapıp daha önce denemiş olduğum bir tarif. Yani kendim ayarladım, kendim buldum, kendim yaptım. Hiçbir yerde tarif yoktur. Kimsenin tarifini alıp ay şunu ben yaptım, bunu ben yaptım demeyi seven bir insan değilim. Her şeyi kendim böyle kendime has, Cansu'ya has bir şekilde yapmayı seviyorum. Şu anda bu çikolata sosum hazır oluyor ve ben hemen şuraya geçiyorum.
Şu anda gördüğünüz gibi Hindistan cevizi, yarım çay bardağı süt, yarım paket vanilya ve bir yumurta akı. Gördüğünüz gibi hazır. Kıvamında böyle hafif ıslak oldu. Çünkü buradaki kalıba koydum. Bu benim aynı zamanda herkeste vardır muhakkak pilav koyma kabıdır. Böyle bu şekilde çukur olur. Bunun içerisine yapıp bunu streç film yaptım. Hani bunun içerisinde kalıplara dökeceğim. Bu arada gördüğünüz gibi kuru fasulye, aynı zamanda hurma, ceviz, kakao ve yarım paket vanilya. Bu şekilde çok güzel oldu. Güzel bir kıvam aldı. Hemen bunları nasıl yapacağım şimdi göstereceğim size. Bakalım. Şu anda gördüğünüz gibi çikolata sosumu karıştırıyorum. Hava çok sıcak. İnanın fırını çalıştırıp fırında pasta yapmak istemiyorum. Bu şekilde dedim. Hem de biraz böyle kiloya falan dikkat etmeye başladım. Diyete girdim kendi çapımda. Ama canım böyle kakaolu güzel bir şeyler istiyor. Hani ne yapayım ne yapayım diye düşündüm, taşındım. Böyle birkaç tane kafamda tarif vardı. Onları birleştirdim. Daha önce yaptım, denedim. Tabii bu böyle dedim bari ikinci kez yaptığımda video kaydını alayım istedim. Böyle bir kayıt aldım. Bakalım nasıl oldu. İnşallah beğenirsiniz. Sizler de yaparsınız. Evet, şu anda gördüğünüz gibi çikolata sosum hazır oldu. Böyle yağmur tanecikleri gibi pofur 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 oldu ve altını kapatıyorum. Evet canlarım, şu anda ben nasıl koyduğumu göstereceğim size. Öncelikle hemen bunun içerisine şöyle gördüğünüz gibi hemen dolduruyorum. Bunu biraz şöyle dolduruyorum. Evet canlarım, şu anda gördüğünüz gibi hemen buradaki hazırlamış olduğum hurma ve kuru fasulye, ceviz, aynı zamanda yarım paket vanilya, ve 3 yemek kaşığı kakao karışımı hemen bunun içerisine koydum. Bu arada kaşığa yapışıyor. Normalde buradaki spatula da yapışmaması gerekiyor. Ben hep şöyle yaparım. Kaşığın alt kısmımı, bunun alt kısmını şöyle şöyle ıslatarak şöyle şöyle bastırıyorum iç kısma doğru. Burası hazır. Şimdi hemen şuradan bir parça hemen şöyle bir Hindistan cevizi karışımından alacağım. Bunu da hemen şöyle üzerine döküyorum. Hemen şöyle. Hemen şöyle gördüğünüz gibi üstüne şöyle şöyle hemen kaşığımın alt kısmını ıslatarak şöyle şöyle bastırıyorum. Evet canlarım, şu anda öncelikle Hindistan cevizini koydum. Hemen şuradan yine bir parça ıslatıp alt kısmı şöyle düzleştiriyorum. Ve üzerine hemen diğer.
Evet canlarım, şu anda gördüğünüz gibi kuru fasulye ve Hindistan ceviziyle ve hurma ile yapmış olduğum minik kokostarlarım. Şöyle yakından çekeyim. Şöyle. Ben bunları hemen bir kalıpta, özellikle benim mesela pilav koyma kalıbım vardı. Kalıpta yaptım. Öncelikle Hindistan cevizlerini koydum. Daha sonra altına hazırlamış olduğum kuru fasulyeyle ve hurmayla hazırlamış olduğum kakao karışımını koydum. Şu anda bunlar hazır. Hemen dolaba koyacağım. Donduktan sonra böyle bir yarım saat ya da 40 dakika sonra çocuklarıma ikram edeceğim yemek için. Çok güzel oldu. Aynı zamanda içerisinde hurma var, artı kuru fasulye, artı ceviz, yani bol vitaminli bir diyet pastası oldu diyebilirim. Herkese afiyet olsun. Cansu ve Caner'in Dünyası'na abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyelim. Beğenmeyi unutmayalım. Şöyle yakından da çekeyim. Kanalımda kalın. Cansu ve Caner'in Dünyası'nda kalın. Allah'a emanetsiniz canım Türkiye'm.